Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdogan. Arkadaşlar, Opel galerisine geldik. Burada Opel satılıyor. Hyundai satılıyor ve SsangYong satılıyor. Evet, aynen doğru duydunuz. Bugün gelin beraber birkaç yeni arabaya, kullanılmış arabaya bakalım. Ne dersiniz? Hiç fazla zaman kaybetmeden. Arkadaşlar, Opel Crossland bu yeni. Fabrikadan yeni çıkmış bir araba. Dört kapılı ufak bir araba. Biraz evvel söylediğim gibi marka Opel. Gelin önden de biraz inceleyelim. Opel Crossland 1200 i Ultimate otomat 3 silindir 130 PS 12.000 kilometrede kullanılmış bu ikinci ayın 2022'si 29.900 istiyorlar bu arabaya. Şimdi burada böyle bu halinden. Biraz evvel dedim yeni dedim, yanlış görmüşüm, kusura bakmayın. Opel'lere bakacağız. Burada bir Rolls Royce duruyor. Arkada Audi var. Burada üstü açılan güzel bir Opel var. Bu Opel Cascade. Bunlar fena değil. Bunlar benim hoşuma gidiyor. Turbo. Ama ne bileyim, Opel bundan fazla satamadı. İçini göstereyim. Böyle içine bir bakın. Opel Cascade 1600 Turbo Cosmo 170 PS 98.000 kilometrede arkadaşlar. Bu araba 14.200 frank, yani gerçekten çok ucuz. İsviçre için ucuz. 14.200 frank. Burada bir Opel daha var. Hangisi bu? Corsa mı? Astra, Opel Astra 1600 motor. OPS Line 2017 model 45.000 kilometrede 19.200 frank istiyor. 4 silindir. Jantlar alu. Bu da 4 kapı arkadaşlar. Bu arabalar Türkiye'de çok gözüküyor. Opel Astra Turbo. Yanında bir Hyundai var dedim. Burada Hyundai da satılıyor. Ondan sonra Audi'ye geleceğiz. Bu Hyundai 4 kapı.
i30'muş, 1500 motor, 160 PS, 2021 model, 6500 kilometrede 25.500 kilometre, 25.500 frank. Arkadaşlar 6500 kilometrede yeni sayılır yani. Ondan sonra bakın burada size Sıla Yolu arabası buldum. Audi, taş gibi araba. Audi A6 Avant. 3000 BTDIQ yazıyor. 313 PS, 6 silindir, 3000 motor, 2013 model, 116.000 kilometrede 29.950 frank. Arkadaşlar 300 PS'ten fazla motor var bunda, yani bastın mı yol ister bu araba. İçi de tam Audi, bakın bir içim su. Şöyle Audi'yi de gösterelim. Hemen onun peşinden bir Hyundai geliyor. Bu da güzel bir Sıla Yolu arabası, yüksek. Santa Fe, bunlar çok tutuldu. Kaliteli araba, bir arkadaşım da vardı. Artık methetmekle bitirmemişti yani. Gerçekten kullanması herhalde çok güzel olması lazım. Onun için çok methediyordu. Gelin bir de buna bakalım. 2018 model, 200 PS, 4 silindir, 2200 motor, 33.500 kilometrede yeni sayılır bu araba. 39.800 frank. Buyurun. Hyundai. Hemen onun arkasından bir SsangYong. Bunlar yeni geldi. SsangYong Tivoli. SsangYong Tivoli. Bunlar kalitesi işte ona göre. 4 kapı. İçinde her şey var da işte kalitesi. Kalitesi biraz çok plastik var arkadaşlar. Bilmiyorum ama tabii herkes kendi beğenmesi, seçmesi lazım. Bu araba yeni. SsangYong Tivoli 1500 motor, 4 silindir, 1500 motor, 163 PS, 8,4 litre benzin yakıyormuş. Fiyatı 35.490 frank. Bu araba yeni araba. SsangYong, buyurun. Onun arkasında bir Opel Zafira var. Bende iş arabası vardı biliyorsunuz. Çok memnundum. Bunu da bir inceleyelim. 2019 model, 28.200 kilometrede 4 silindir, 2000 motor, 170 PS, 29.990, yani 30.000 franka bunu da veriyor. Böyle 4 kapı arkadaşlar. İçine de bakalım. Bu benimkinin bir yenisi. Bu benimkinin bir yenisi. Benimkinin içi birazcık başkaydı.
Yalnız ben çok memnundum. Şöyle Safira'yı da gösterelim. Ondan sonra burada bir Hyundai daha var. Bir de buna bakalım. i30. 4 kapı. Jantlara bakın, konuşuyor ha. 2014 model, 160 binde, 128 PS, 1582, 1600 motor yani, 4 silindirli, 3,8 litre yakıyormuş. 9900 yani 10.000 frank istiyorlar. Bu Hyundai'ya böyle burada arkadaşlar. Kaç kilometre demiştik? 160 bin kilometrede 10.000 frank. Yani 5.000 frank kazanan bir adam netto 2 aylığından bunu alma para gücü oluyor burada böyle şimdi. Burada büyük bir iş arabası var. Bilmiyorum, merak eder misiniz böyle arabaları? Opel. Opel Movano 2200 dizel 3,5 tonlukmuş. Yeni araba diyor. 4 silindir. 140 PS. İçinde bayağı ekstraları var bakın. 40.726 lira istiyor. Bir de içine bakalım. Görebildiğimiz kadar tabii. Şöyle. Ondan sonra arkadaşlar burada bir Opel daha var. Bu elektrikliymiş. Elektrikli minibüs merak edenler. Elektrikli PS'i 136 PS, 45.493 lira. Elektrikli de içi öbürkünler gibi işte. Yalnız bunda vites olmadığı için vites kolu molu da yok tabii ki. Evet, onun arkasından bir SsangYong daha geliyor. SsangYong Tivoli. Biraz evvel de bakmıştık Tivoli'ye. 4 kapı. Bu gri yalnız şimdi. SsangYong Tivoli 1600 motor DI 10X2VD diyor. 115 PS. 2019 model, 15.000 kilometrede arkadaşlar. 18.990 frank istiyorlar bu arabaya böyle. Evet, ondan sonra geldik Q3. Şu arabanın güzelliğine bakın ya. Audi'ler güzel araba yapıyor. Benim hoşuma gidiyor. Mercedes, Audi, BMW, bunlar benim favoritlerim. Şöyle içine de bir bakalım.
Audi Q3 2000 TDI Sport Quattro Otomat 184 beygir 2016 model 40.500 kilometrede. Bu bütün özellikler var içinde. Şu anda 36.900 franka. Bu arabayı arkadaşlar al. Tepe tepe kullan. Türkiye'ye git gel. 37.000 frank. Evet. Burada bir Opel daha var. Bu Mokka olması lazım. Opel Mokka. 4 kapı. Bunu da inceleyelim. 64.200 kilometrede 2018 model 1400 motor 4 silindir 20.900 frank. Bir de Mokka'nın içine bakalım. Mokka'nın içi de böyle. Evet, bu neymiş? Burada bir Toyota Hybrid var. Bu Toyota arkadaşlar. Bu Toyota. Bunun içine buradan bakalım, belki daha fazla gözükür. Böyle. Ve buna bir de arkadan bakalım. Toyota sevenler, Toyota Hybrid. Uzay arabası gibi gözüküyor bu ya. Jantlar o biçim. 4 kapı. Kapıları da biraz acayip duruyor. Bir de şöyle önden bakalım şu arabaya. Ve öbür arabalara da bakalım. Bakın. Ve bir bakalım bakalım buna ne istiyorlarmış. Toyota CHR 2000 HSD CVT Trend Otomatik 2021. Ne bu ya? CCC, MCC bilmem ne. Arkadaşlar 8000 kilometrede 4 silindir 152 PS 31.900 frank. Toyota'lar pahalıdır. Ondan sonra arkadaşlar ben burada bir Rolls Royce gördüm. Sevmem, hoşuma gitmiyor. Tipsiz arabalar ama zenginler kullanıyor bu tipsiz arabaları. Bakalım buna ne istiyorlarmış. Burada bir Rolls Royce var. Rolls Royce Silver. 1988 model 60.000 kilometrede 6750 motor 8 silindir 225 PS 28.500 frank istiyor. Acaba arkadaşlar bu araba kaç kilo ya? Bir de içine bakalım şöyle. Oturma odası gibi araba. Buna bir de öbür taraftan bakalım. Bunun içine bir bakmamız lazım şimdi. Böyle hemen, ama pahalı değil yani 20.000 bir Rolls Royce için. Zenginlerin kullandığı araba bu. Buyurun.
Zenginlerin kullandığı araba Rolls Royce. Silver Spur. Silver Spur. Bu araba kaç kilo acaba ya? Arkadaşlar arkaya bakın, uçak gibi aynı. Ve 88 model. Şöyle uzaktan alacağım. Uzaktan bakın. Buyurun. Evet. Arkadaşlar geldik arabaların sonuna. Bunların hepsine baktık. Bunun fiyatı yazmıyor. Yoksa ona da bakacaktık. Burası Wil arkadaşlar. Bu evler Wil'de bulunuyor. Stadt Wil'deyiz. Evet, beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hepinize İsviçre'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Kendinize dikkat edin. Sıhhatli kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere Murat.